Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kartal sahile gidiyoruz. Bisikletlerle. Şöyle burada da Bianchi A-Speed var. Yanımızda da Bianchi'nin sürücüsü, dünyanın en kral insanı Ufuk Çerli var.
Çerli.
Hadi yola çıkalım o zaman. Adam yardırdı gidiyor.
Buradan mı gidelim?
Bilmem, soldan da gidebiliriz.
Yolu uzatalım gel.
Yapıştır. Yapma. <laughs> Sağ.
Nereden?
Uh. Buraya çıkacağız. Çok uzun değil ama.
Araba gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Dönmedi.
Dönseydik devam ederdim.
Tofaş.
Kanka.
Ha.
Şu markete girelim, su alıp geleyim.
Tamam. La bu adam manyaktır. Sen bastın, nereye gidiyorsun sen? Ay vites yedide. İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Bu videoda ürün yerleştirme vardır.
<laughs>
Yüzünü görüyorsunuz.
Sana da açak YouTube kanalı. Yavaş. Düz.
Önümden geç, ben sana.
Hadi altmış.
Ana.
kırk iki. beş. elli. Aa! altmış. altmış.
Ciğerlerim alev aldı.
altmış.
Bence altmışın daha iyi.
Ha?
altmışın daha ilerisini gördük bence.
Biz altmış sekiz görmüştük. Çeviriyor bunda.
Şey hatırlıyor musun? Onurcu'dan aşağı doğru inerken otobüsle yarışıyorduk.
Ha. Herif böyle yapıyor. <laughs> Adam çeviriyor, bize bakarak gidiyor.
Çevir gitsin. Ne derdin var ya? Ne uğraşıyorsun? Çeviriyorsun gidiyor. Yapıştır. Son yokuş.
Biraz dursana.
Durayım mı? Ne yaptın lan? Kesti mi?
Geçti. Oradan aşağı inerken ciğerlerim yandı. Su versene. Karıştıracağım artık.
Karıştıracaksın mı?
Dur karıştırmayayım da. Aman ne.
Yine kusma da.
Sonra. Sahilde duru bir kafama soğuk su dökeceğim.
Hasta olursun oğlum.
Uzun zamandır bisiklet sürmüyorum ya. Şey olmuş. Hastalanmışım.
He. Açık. Yol açık.
Göremiyorum.
Arabalar geliyor.
Çık açık.
Açık mı? Hadi.
Bakayım ya. Bana bak.
Sağ olasın abi. Niye durdu ki ben anlamadım.
Vallahi hakkını helal et. Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok abi sağ olasın.
Kusura bakma ya.
Yani dikkat edelim.
Tamam tamam yok ya zaten benim de var. Ben de bisiklet sürücüsüyüm ama hiç fark etmedim. Kusura bakma.
Ben de sinyal vermenize baktım. Vermeyince ben de hızlandım.
Ah canım ya.
Siz bir anda dönünce düştüm düştüm.
Yapabileceğim bir şey varsa şey yaparım. Özür dilerim.
Yok abi. Yok.
Canımsın ya. Kusura bakma. Ben de kullanıyorum. Ben de uyuz oluyorum. Dalgınlığa geldi.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Tamam. Hadi iyi eğlenceler. Kusura bakma.
Sağ olun abi.
Ne oldu lan?
Şuradan hızlı geliyordum ya ben. Ar şey, şu arkaya durmadım ben. Abi B M W tam şuradaydı. Şöyle döndü kanka, ben de kaldırımdan çıktım. Yani arkadan girecektim.
Az.
Kaldırıma çıktım. Bu sefer tam şeyine giriyordum.
Oğlum ben kamerayı sana vereyim dur.
Bisiklet ön.
<laughs>
Kanka arkaya şey yaptım. Arkaya sıktım, durmadı, bir kaydım.
Öne sıkacaksın oğlum.
Önü bir sıktım, takla attım. Şey yani daha doğrusu bisikleti yan düştü. Ben öbür tarafına düştüm. Elime baksana.
Belki videoya çıkmıştır, ben bakamadım.
Elime baksana. Titriyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O yüzden hani adama daha doğrusu adam ters diyor, ağzını burnunu kıracaktım.
Aşağısı sahil. <laughs> Oğlum o şişe biraz daha sık.
Adam ters bir şey söylemesini bekledim.
Çıkar şişeyi, sık, tekrar tak. O bir daha düşerse yersin. Dur kenara geç.
Hani Ne haber gençler? Yavaş olun. Oğlum bir de B M W şimdi arabaya girecek olsa
Gir oğlum, adam suçunu biliyorsa ödemezsin.
adam suçunu biliyor ya.
Tamam.
Fark etmediniz. Ben zaten beni fark etmediniz. Gördüm. Fark et.
Onu çantaya koy. Bence.
Bir tane o zaman bir yudum alayım.
Çünkü o bir daha düşerse sıkıntı.
Hah, bana gel. Elim ayağım titriyor zaten. Oğlum aklım çıktı ama biliyor musun?
Çıkar oğlum, manyak mısın?
Arabaya direkt dümdüz giriyordum. İki freni de sıktım, durmadı bisiklet.
Hadi bakalım. İlk aksiyonumuzu yaşadık. Ne? Nereye gideyim? Ya. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Allah'ım ya Rabbim.
Adama dik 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 baktım da.
Duvardan geçmemi istiyor herhalde.
Geçmedi ya.
Ve Kartal sahil. Sahile hoş geldiniz. Deniz kokuyor. Acayip kokuyor. Oh.
Sol.
Çok rüzgar sesi geliyor olması lazım şu an. Büyük ihtimalle hatta. Yapma. <laughs> Şundan alayım. Eller serbest modu. <laughs> Nasıl bir parfüm o ya? Şişeyi üstüne dökmüş çıkmış. Parfüm.
Parfümün üstünü boşaltmış.
Harbiden ya, o ne öyle? İki metre yakından geçince bile kokuyor.
Ölüyordum.
Aa, Birol abi. Harbiden Birol abi lan. Birol abi gördüm oğlum. Hızlı ve Çılgın'da var ya. Birol abi lan o. Ha?
Hızlı ve çıktı.
Lan tanımıyor musun? La dayı. Hani.
Gördüysen gidelim.
Ya yok. Adam idman falan yapıyordu.
Tamam işte.
Çok seviyorum onu biliyor musun? Çok kral adam.
Başta ben de çok, ben de çok seviyordum ama bir şey yaptım. Sonradan böyle oyuna falan geçti ya.
Asılamadım.
Zamanı gelince öğren.
O zaman şuradan bir drop yap.
Sen atladın ben yandım. Hayır.
Evet. Şu andan itibaren Maltepe sahile gelmiş bulunmaktayız sayın seyirciler. Rotamız Maltepe Velodrom'a doğru veya skate park fark etmez. İkisi de çok güzel. beşle gidemem.
Zahmet olacak.
beşle gidemem.
Beşte gitme zaten, yardır hadi.
Benden beşle gitmemi istiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hızlan hızlan hadi. Buradan en son çıktığımda yüz on lira çıkmıştı cebimden.
Yok lan, bir şey olmuyor. Skate kullanan bir iki. O kadar. Skate parkta herkes bisikletçi, herkes scootercı. Bip bip. İnsanlar paten sürüyor.
İyi. Şeye gidelim. Diğer yere gidelim.
Gideriz oraya da.
Oğlum burada yapacak bir şey yok.
Çok dolu ya.
Aynen burası çok dolu. Direkt öbür tarafa gidelim.
Tamam. Gask tak gask. This is Velodrome.
Şimdi kim kas takacak peki?
Sen.
Ha, o zaman şeye gidelim.
İnsanlar burada scooter sürmek istiyor.
Gezeceğim.
Hadi lan. Size kuralları göstereyim. Bisiklet dışında kullanımı yasak. Islakken kullanıma kapalı. Alkol ve benzeri zaten. Kask, dizlik, dirseklik ve benzeri giyilmesi zorunlu. En az kask istiyorlar da dizliğe mizliğe falan bir şey demiyorlar.
Ya baştan.
En az kask takılmalı ama bak her şey, herkeste kask var.
Zaten kask o yüzden yapıyor.
Aynen öyle. Kasksız almıyorlar. Ama
Hadi.
Hadi. Mum mum.
Koltukları indirek.
Ha?
Koltukları indir.
Ne?
Koltukları sıfırla.
Ha yok, gerek yok. Çarpmaz. İlk önce buradan mı atlıyoruz? Bura çok güzel be. Ama şu yokuş insanı öldürüyor bak, orada kaldı çocuk.
Çıkmayalım ya, ben atlayamam oradan.
Atlarsın. Dayı oradan <laughs> skuterla kayarsan sen var ya. O çocuk oradan
Tam ben de geliyorum sıfırdan aşağı. Oo.
<laughs> bir uçuyor topraktan. Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Ya. Uuu.
Ben buradan atlamam vardı abi.
Ya bura bura topraktır.
Ne?
Ama tepede böyle kayıyorsun.
Azaltmışlar mı burayı?
Yok aynı.
Koltuğu sıfırla kanka, ben var ya şöyle.
Şura biraz küçülmüş sanki.
Koltuk bir taraflarına girer. Koltuğu sıfırla.
Yok gerek yok. Orada insanlar çalışıyor.
Yapmayacağım mı?
Yok ya, gerek yok. Güvenlik kulübesi. Ufuk hiç sevmiyor orayı.
Bak atlayacaksak hazır.
<laughs> Tamam atlayalım. Ben çok zıplamayacağım.
Bir kere atlayalım, gel gel.
Hiç gücüm yok. Ha?
Tamam, bir, ke bir kere atlayalım sonra normal gezeriz.
Şurada dönelim, sonra bir daha geliriz.
Değil mi?
Rın rın. <laughs> Ya ben burayı sevmiyorum bak, şurası güzel. Ya toprak var orada. Aa ölüyordum. Aa. Terse gittim lan, ölüyordum. Ben bugün düşerim ha. Kesin. Çok dengesizim. Video çıkar.
Çıkar çıkar. O zaman ver ben çekeyim seni.
Önüme geçme bak, çıkacağım. Yapıştır.
Götüm ağrıdı artık ama atla atla.
Ya çocuk var. Heh. Bisikletin arkası hemen kayıyor. Arka fren tutmuyor bir de bak. Boşaltmıştım onu, sürtüyordu.
Buradan sonrası kötü. Çok yüksek değil.
Dön dön dön. Şimdi çıkacağız buradan. Fren fren fren.
Arka fren tutmuyor ya.
Suyu ver, suyu öldü.
Oo, süspansiyonlu sere.
Çocuk adam gidiyor.
Hadi.
Evet, çocuk adam öldü.
Gidiyor lan, gidiyor. Ha, kaldı. Güzel sürüyor ama. Burası da yarış pisti gibi bir şey.
Oğlum sırtım.
Kameraya el salladı lan.
Harbi mi?
<laughs>
Hangisi?
Siyahlı abi.
Gençler kalemi. <laughs> El sallayamadım.
Kaskı yok. Bak çevirecek. Gördün mü? Kask olmayanları durduruyorlar arkadaşlar.
Gel. Sen şimdi nane yemedin mi? <laughs> Aha abi, abi de, <laughs> abi de aldılar.
Biz salak mıyız? Kaskla geliyoruz.
Hadi gel biz de yolda sürek.
Yolda mı?
Yolda bir tur atak sonra çıkarız.
Tamam.
Ben şurada ikinci viteste çıkıyorum Yiğit.
Gel.
Dur, koltuğu yükselteceğim.
Ah o bende olacak var ya.
Hadi hızlan.
Bang bang. Ne yapıyorsun lan?